Evet, şimdi gelelim kullanıcının şifresini değiştirme işlemi. User layout'ta burayı şifre güncelledim. Yukarıdakinin aynısını alıyorum. Buraya geldim. Buraya yapıştıracağım. Burası change password. Daha sonra gelip burada user area'sının içerisinde bir tane model oluşturdum. User area burası. Buraya şifresini değiştirebilmesi için şifresini değiştireceğiz zaman ne isteyeceğiz? Bir eski şifre bir de yeni şifre isteyeceğiz. O yüzden bunun bir modelini oluşturalım. Geldim. Change password model dedim. Şimdi burada gelip ne yapacağız? Prop type dedim. String bu sistemdeki şu anki şifresini yazmasını isteyeceğim. Yani eski şifresini. Daha sonra iki kere de yeni şifresini yazsın. Burası da confirming password olsun. Daha sonra buradaki required'ları alalım. Required ve data type'larını buraya yapıştıralım. Buraya yapıştıralım. Daha sonra geldim buraya yapıştırdım. Data annotation'larını direkt alayım. Using'e ki hızlıca yapalım. Buraya bunu da ekledik. Tamamdır. Modelimiz hazır. Şimdi controller'a geldik. Şuradaki login model gibi bir tane aldım. Oluşturdum buraya. Ekledim. Burada bana ne gelecek? Change password model. Change password model dedim. Niye görmedi? Change password model. Burası change password olacak. Change password model niye görmedi? Burada onu anlamadım. New change password modelimiz burada var. Change password modelimiz. Araya user models. Login model de burada var. Bunu görüyor, niye görmedi? New change Peki new login model dediğimde bunu görüyor. İsimde mi sıkıntı var? İsmini değiştirsem, password model yapsam, gelsem tekrardan password model dedim, yes dedim, değiştir. Buraya geldim. Buraya da password model dedim. User'a geldim, new password model diyorum, hala görmüyor. Alias admin model mi? Alias user model olacak. Şu anda geliyor mu? Şu anda gördü. Admin model diye kalmış. Neyse. Neyse, şimdi bunu ben bu şekilde değiştirdim. Tamamdır. Şimdi get sayfamız böyle olacak. Şimdi bunu view'ini oluşturalım. Add view dedim. Razor view. Layout kullan, oluştur. View oluştururken bir yerde hata verdi. Register modeli görmüyor. Hmm, register modelim benim. Şunu indirsek, araya admin model desek, benim register modelim admin modelin içindeydi. Evet, şimdi gördü. Peki login modelim bu da mı admin modelsine geliyor? Yok, burası user model. Araya user model, admin model. Ha, admin modelle birlikte çakışıyor anlaşılan. Ama şöyle yapsak ne diyor burada? Mecbur böyle yapacağız. Alias user, user'ın içindeki modelin içine login model. İsmini değiştirebildik ama şimdi gerek yok. Page style Y araya user models, bunun içindeki login model. Tamamdır. Bu şekilde olsun. Şimdi bunu düzelttik. Tekrardan change password'e geldim. Add view dedim. View oluşturdum. Bekliyorum oluşmasını. Şimdi evet, sayfam oluştu. Ben sayfayı bu şekilde oluşturdum. Change password model değil. Password Model gelecek. E, password modeli onun view importunda admin models var. Fakat user model yok. Bunu da böyle ekleyelim. Password modeli şimdi gördük. Burada işte V B'miz mesajı gösterecek. Burada bir container, row, column gibi klasik tasarım. Formda işte change password'a gidiyor. Postuna. Yani post olduğunda direkt oraya gidecek. Buna gerek yok. Daha sonra işte model örneği eski şifre ve yeni şifre bunları şu şekilde alıyor. Tasarım böyle. Şimdi bunun gelip post işlemini yazmaya geldi sıra. Geldim buraya indim. H T T P post. Daha sonra geldim. Valid anti-forgery token. Bunu aldım. Buraya yapıştırdım. Password modelden bir model gelecek. Burayı sildim. Kullanıcıyı bulalım. Model state valid olduğunda burada ne yapacağız? Kullanıcıyı bulacağız. If'in kapanışını şurada yapalım. Kullanıcıyı burada bulduk. Daha sonra kullanıcıyı bulduktan sonra burası asenkron olacak. Burada kullanıcıyı bulduk. Evet, kullanıcıyı bulduktan sonra ne yapacağız? Bu text dedim. Burada şimdi user manager check password asenkron metodu var. Bu ne yapıyor? Bir user istiyor bizden. Bir de password istiyor. Yani burada ne yapacağız? Kullanıcının eski şifresini buraya bildireceğiz. Eski şifresi modelin içindeki old password olacak. Bunu buraya bildirdim. Kullanıcının eski şifresini bir aldık. Var mı yok mu onu kontrol edecek. X var mı yok mu? Daha sonra kullanıcı yani eski şifresini girdiyse var ve eski şifresi var ve onu girdiyse X true gelecek. Başına ünlem koymadan direkt böyle true geliyor. Daha sonra burada ne yapacağız? Identity result'tan bir result. Daha sonra gelip await user manager nokta change asynchronous ne yapıyor? Şifreyi değiştirecek. Peki bu bizden ne istiyor? Change password asenkron bizden ne istiyor? Bir tane user istiyor. Bir tane eski şifre istiyor. Current password. Hı.
Buraya geldik. Model result. Buraya model old password ve daha sonra bana yeni şifreyi ver diyor ki değiştireyim. Bunu verdik. Bunları girdikten sonra ne yapacağız? Result success'sa result success yani başarılıysa await sign manager update user manager olacak. Update security stamp yerine update security stamp yerine burada kullanıcının güncelleyeceğiz. Bunu güncelledik. Daha sonra bir çıkış işlemi ve giriş işlemi yapalım arka tarafta. Burayı bir aldım. Bunları yaptırdım. Tabii giriş işlemini password ile yapacağız. Password sign asynchronic. Bu bizden ne istiyordu? User'dan sonra buraya yeni şifreyi vereceğiz. Kullanıcı şifresini. En altında true işlem özelliği bu da true olsun. İşlem özelliğini anlatmıştık zaten login'de. Daha sonra V var. Kullanıcı şifresi başarıyla güncellendi. Else'den son hataları dönelim. Else kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Daha sonra bu exit'ın da dışına çıkalım. Buraya da ne yapacağız? Burada model state hatası. Bunu kopyaladım. Bunu geldim buraya yapıştırdım. Orada kaldırıyorum. Hataları yukarıda döndük. Result'ın hatalarını orada döndük. Buraya da modeldeki hataları döndük. Bu şekilde olacak. Burası bir hata oluştu yazsın. Tamamdır. Kodları yazdık. Şimdi gelip bunun testini yapmak kaldı. Linkini verdik.
Şöyle bilgilerimi güncelle yazayım. Olsun. Şimdi geri çalıştırıyorum. Burada login sayfasına bir hata verdi sanırsam. Bunu bir açıp bakalım. Bu login modelin nereden geleceğini bilmiyor. O zaman biz de sana login model benim oluşturduğum user'daki modelden gelecek diyorum. Tekrar çalıştırayım. Bakalım herhangi bir hata var mı? Bekliyorum boyut olmasını. Yine bir yerde patladı. Advert Snyder default. Yok. Nerede patladı? Buraya nokta virgül koymadım. Tamam. Change password'üne patladı. Buraya geldik. Burası zaten tamam. Ha, burada patlamış. Burada şey yok. Parantez kapatmışız. Bakayım tekrar bir build edeyim. Bakalım herhangi bir sıkıntı var mı? Daha sonra ne yapacağım? Bu videodan sonra bir video daha atacağım. O videoda şöyle olacak. Bakın herhangi bir hata yok. Daha önceki çektiğim blog kursundaki reCAPTCHA doğrulamasını buraya ekleyeceğim bu kursa. Yani burada Blog U I diye bir proje görürseniz şaşırmayın. Bir sonraki derste yani daha önceki yapmış olduğum projedeki reCAPTCHA konusunu bu kurs içeriğinde de alacağım. Onu siz burada gelip bu projeye uygulayabilirsiniz. Kolay bir şey. Ben oradan alıp anlatacağım. Tekrardan anlatmaya gerek yok. Ondan sonra da ne yapacağım? Şifremi unuttum. Maile bağlantı göndermeyi göstereceğim. Şifremi unuttum işlemi yapacağız. Ondan önce şifremi unutacak. Şifresini unutacak. Maile bir tane bağlantı linki gelecek. Oradan şifresini değiştirecek. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi açılıyor. Gidelim user paneline. User login'e gidiyorum. Giriş yapalım. Geldim. Şifre güncelle. Eski şifreyi buraya giriyorum. Yeni şifreyi yazıyorum.
Güncelle dedim. Bakın kullanıcı başarıyla güncellendi. Şimdi çıkış yapıp yeni şifreye girelim. Geldim. Yeni şifreyi yazdım. Tıkladım. Bakın girdik. Evet, bu videoda böyle şifre güncelleme yaptım. Bir sonraki videoda reCAPTCHA yoklamasını anlatacağım. Onu da daha önceki blog kursunda çekmiş olduğum konuyu buraya eklemiş olacağım. Bu video böyle. Bir sonraki videoda onu ekleyeceğim ve daha sonraki videoda ise şifre unuttum işlemini yapacağız.